Arkadaşlar merhaba. Google AdSense hesabımıza YouTube gelirlerimizi çekmek için banka ve I B A N bilgilerimizi nasıl ekleriz bunu göstereceğim. Biliyorsunuz ki YouTube para kazanma şartlarını tamamladıktan sonra vergi dairesine gidip vergi istisnası belgesini alıp o belgeyle birlikte herhangi bir bankaya gidip bir banka hesabı açtırmamız gerekiyor. Açtırdığımız banka hesap bilgilerini yine vergi dairesine bildirip bildirdikten sonra da Google AdSense hesabımıza banka bilgilerimizi girmemiz gerekiyor. Şimdi Google'a Google AdSense yazıyoruz ve giriş yapıyoruz. Böyle bir sayfa gelecek. Buradan sol üst köşeden YouTube için AdSense diyoruz. Buraya geldikten sonra yine sol üst köşeye tıklıyoruz. Burada ödemeler kısmından ödeme bilgilerine giriş yapıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere burada benim bir hesabım var. Ben hesap bilgilerimi girdim. Doğrulaması bekliyor. Doğrulama işlemi nasıl oluyor? Hesap bilgilerinizi girdikten sonra üç ile beş gün içerisinde hesabınıza bir miktar para geliyor. Google'un gönderdiği bu tutarı verilen yere giriş yapıyorsunuz. Birazdan göstereceğim zaten. Böylelikle hesabınız doğrulanmış oluyor. Şimdi ben öncelikle sizlere hesap eklemeyi göstereyim. Sizde bu sayfa açıldığı zaman kayıtlı bir hesap, banka bilgisi olmayacaktır. O yüzden direkt ödeme yöntemi ekleyin diyebilirsiniz. Şöyle sağ taraftaki gibi ödeme yöntemi ekleyin diye bir kutucuk çıkacak. Oraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bankadaki adınızı ve I B A N adresinizi yazıyorsunuz. Daha sonra kaydete tıklıyorsunuz. Kaydet dedikten sonra size bir bilgilendirme geliyor ekrana. üç ile beş gün içerisinde hesabınıza bir miktar para yatacağı söyleniliyor. O parayı da hesabınıza yattıktan sonra şimdi göstereceğim gibi giriş yapıp hesabınızı doğruluyorsunuz. Şimdi ben tekrar hesap doğrulamaya geleceğim. Diyelim ki bu işlemleri tamamladınız. Hesabınıza da para geldi. Tekrar Google AdSense'ye giriş yapıyorum. Ya yukarıda şöyle bir bildirim alırsınız. Ödemelere git yazan yere tıklarsınız. Ya da yine ödemelerden bu sekmeye gelebilirsiniz. Buradan hesabı doğrula diyeceksiniz. Gördüğünüz üzere benim banka hesabıma yatırılan tutarı bana soruyor. Şimdi banka hesabıma girip yatırılan tutara bakacağım. Onu da buraya giriş yapacağım. Ama tutarı yazarken neye dikkat edeceğim? Hesap hareketlerinden ne kadar yattığına bakacağım. Çünkü otuz kuruş bile yatmış olsa ondan vergi alınıyor. Siz hesap hareketlerinden size gönderilen tutarı yazmanız gerekiyor. Şimdi banka hesabıma gidip bakıp tekrar geleceğim. AdSense hesabıma geldim. Şimdi tutarı yazıyorum.
Daha sonra doğrula diyorum. Şöyle bir sayfayı yenileyeceğim. Şu anda mail geldi bana. Gördüğünüz üzere hemen Google AdSense hesabımdan banka hesabımın doğrulandığına dair bana bir mail geldi. Doğrulama işlemi de bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şimdi ana sayfaya giriş yapıp tekrar bu alana geleceğim. Bakalım banka hesabımız doğrulanmış mı görelim. Evet, gördüğünüz üzere burada banka hesabım doğrulanmış durumda. Artık bundan sonra gelirlerim iki yüz T L'ye ulaştıktan sonra burada doğruladığım banka hesabıma her ay düzenli olarak çekebileceğim. Ben de ilk defa sizinle birlikte yaptım. Sizlere de, yeni başlayanlara da bir faydası olacağını düşünüyorum. Bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.